Merhaba sevgili Oğlak burçları, yükseleni Oğlak olan arkadaşlar. Falınızı kapattım arkadaşlar. Sizin niyetinize içtim. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız arkadaşlar. Bakıyorum falınıza. Hani böyle bazı anlar vardır ya, etrafınız kalabalıktır ama siz yine de kendinizi yalnız hissedersiniz. Öyle zamanların içinde olduğunuzu öngörüyorum arkadaşlar. Öyle zamanlardayım, içindesiniz arkadaşlar. Öyle öngörüyorum. Telvelerinizin yaydığı enerji, içinize çekildiğiniz bu günlerin sonunun sevinç getireceği yönünde gösteriyor arkadaşlar. Sevgili Oğlak burçları, yükselen Oğlak olan arkadaşlar. İnşallah güzel günler sizleri bekliyor. Telveler böyle söylüyor. Böyle arkadaşlar 1, 5 ve 7 rakamları görünüyor telvelerinizde. Akrabalarınızın arasında isminde ya da soy isminde L harfinde olan biri yakında sudan bir sebeple size cephe alabilir sevgili Oğlak burçları. Bu rakamlar kişinin yaşı olabilir, cep telefonu numarası olabilir. Böyle yani öyle bir tahmin edin. Öyle bir bilgi vermiş olayım size. Ya da böyle aranızda yaşayacağınız günün yaşayacağınız gerginliğin gün tarihi olabilir arkadaşlar. Eşinizin sizinle değil de, evli olanlar için konuşuyorum. <clears throat> Çok pardon. Sizin aile tarafınızdan biriyle ilgili düşüncelerine üzülüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle iki tarafı da karşılıklı birbirine hoş göstermek için yoğun bir çaba harcıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Yani onu ona güzel göstermeye çalışıyorsunuz, onu ona güzel göstermeye çalışıyorsunuz. Ama üzülmeyin, sıkılmayın. Zira Ocak ayının sonlarında araları yumuşatacak bir gelişmenin kendiliğinden olacağını öngörüyorum arkadaşlar. Şimdiden rahatlamanızı öneririm. Devam ediyorum. Bakıyorum. Böyle az da yetinen insanlarsınız ama az da yetinip de çoğu alanda kişilersiniz.
Böyle hassas yapısı ve insanlara yakınlığı olan kişilersiniz sevgili Oğlak burçları. Para ve kısmet konularında olumlu bir haftaya giriyorsunuz. Pozitif gelişmelerin yaşayabileceğini öngörüyorum arkadaşlar. Böyle mevsimsel baş ağrıları çekmeye meyilli bir bünyeniz var gözüküyor. Sıkıntılı günler, hastalıklar gözüküyor ama kısa sürede bunlardan da kurtulacaksınız. E, bakalım. Eşiniz üstünüze çok düşüyor sevgili Oğlak burçları, böyle gözüküyor. Sizin ağzınızdan çıkacak kelimeleri böyle bakıyor, dinliyor. Ama bu haftalarda evinizde küçük bir olaydan dolayı aranızda böyle serin rüzgarlar esebilir. Fakat bu durum uzun sürede sürmeyecek. Üzülmeyin lütfen. Böyle falınızda evinizde küçük bir oda gözüküyor. Dağınık bir halde kadın giysileri görüyorum. Bu da size davetsiz bir misafirin geldiğini işaret ediyor. Bu durum sizi biraz stres sokabilir. Ancak evinizdeki eşinizin ya da partnerinizin tutumu sizi rahatlatacak gibi görünüyor arkadaşlar. E, böyle paylaşmak güzeldir tabii ki de. Ama kişisel çıkarlarını düşünen insanlar var çevrenizde. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bollukta ve neşede paylaşmak kolaydır. Ama asıl fedakarlık zorlukların olduğu, zor zamanların olduğunda yapılan paylaşımlardır. Bunu bilecek kadar da tecrübe sahibi insanlarsınız. O yüzden lütfen çevrenizdeki sizi çıkarlar doğrultusunda kullanmaya çalışan insanlardan uzaklaşalım. Bakıyorum. Böyle yatağa girdiğinizde sürekli kafanız bir şeylerle meşgul. O gün yaşadığınız olayları gözden geçiriyorsunuz. Aklınıza takılan olayları, enine boyunu düşünüyorsunuz. Bu yüzden yorgun yattığınızı ve yine yorgun kalktığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu duruma aceleyle bir çare bulmanız gerekiyor. Yani nacizane fikrim, belki bir bitki çayı ya bir akşam yürüyüşü size iyi gelebilir. Lütfen günü günde bırakın. Yatağa yattığınızda kafanız rahat olsun, relax olun.
<clears throat> Bir şeyleri sürekli düşünmekle onlara zaten çözümü kavuşturamayız. Bunu biliyorsunuz sizler de. <clears throat> Böyle hayatınız hep bir yerlere yetişmeye çabalamakla geçiyor arkadaşlar. Ocak ayının ilk çeyreğinde yine yoğun bir tempoya gireceğinizi ve ayın ikinci yarısında rahatlayacağınızı görüyorum arkadaşlar İnşallah. Ay sonunda da kendinize dinlenmek için birkaç gün ayırabilirsiniz. Yeni bir takım kararlar alacaksınız. Onları hızla hayata geçireceksiniz. Kararlarınıza böyle karşı çıkacak olan, isminde iki sesli harfli olan bir kişiye karşı otorite kurarak kesin bir net dille müdahalesinin önüne geçeceksiniz arkadaşlar. Size karşı çıkacak yapacağınız yenilikler hakkında. Siz de karşı çıkacaksınız, önüne geçeceksiniz bu kişinin. Ve falımızda şöyle devam ettiğimde en sonda baktığımda aydınlık günlerin geleceğini işaret ediyor arkadaşlar. Adağınız mı var arkadaşlar canlar? Bir koç adağı gözükmüş. Bir şey dilemişsiniz olursa yapabilirsem diye. Adağınız gerçekleşmiş ya da gerçekleşecek. Mutlaka adağınızı kesin arkadaşlar. Ailenizde böyle bir kişi var. Böyle kedi gibi, hani derler çok affedersiniz ama nankör. Siz bunun farkındasınız. Diyorsunuz ki bu kadar iyilik yapıyorum, bu kadar yanımda duruyorum ama bu kişi bana kedi gibi nankör davranıyor. Arkadaşlar biraz uzaklaşın bu insandan. Tamam, ailenin içinde sizin ailenizden biri ama mesafede koyabilirsiniz. İlla ki aynı kapıda değilsiniz çünkü. Ailenize girip çıkabilen bir insan sadece. Yollarınız gözüküyor arkadaşlar. 3 tane yolunuz var. Üçü de açık. Gayet de güzel. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faldan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.